Merhaba, sekiz isimli askımla sesleniyorum size. Yeni olmuş bir olay değil aslında, bu on Mayıs'ta oldu. Ben iyileşme ümidiyle birazcık dişimi sıktım. E, fakat olmadı. Diyeceksiniz ki ne oldu? E, düştüm ve köprücük kemiğimi taşa çarptım. Ucu da kırıldı. Alçıya da alınmıyor. E, böyle bu deliği zapt ettiler. <laughs> Bu askıyla yaşıyorum. Ee, ilk üç konseri iptal etmemizin sebebi de budur aslında. Ee, ben çaktırmama e, niyetiyle aslında canlı yayında hatta bunu çıkartıp hiçbir şey olmamış gibi davranarak falan size e, epey bir e, gayret gösterdim. Fakat e, doktorumun e, görüşleri doğrultusunda Haziran ayında yapacağım konserlerin riskli olacağı sonucu çıktı. E, ben tabii çok büyük bir moral bozukluğu yaşadım. Çünkü şarkılar yeni, e, beraber efkar paslaşacağız, e, işte neşe paylaşacağız. Evdeki hesap çarşıya uymadı. E, maalesef biraz daha nekaat dönemim devam edecek. E, dolayısıyla e, konserlere bir Temmuz Bodrum Antik'le başlayacağız. E, ben bildirmek istedim bu durumu size. Kısa zamanda kucaklaşmak dileğiyle. Çok öpüyorum yanaklarınızdan. Yeni şarkılara nazarlık olsun diyelim. <laughs>